Herkese merhabalar. Bugün sizlere brownie kurabiye yapıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli ve çok pratik bu tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Aşırı lezzetli gerçekten. Hadi hemen yapım aşamalarına başlayalım.
Evet, bugün tereyağı olmadan sıvı yağ ile brownie nasıl yapılır onu göstereceğim. Brownie kurabiye. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle 2 adet şöyle yumurtamı çırpma kabımın içerisine aldım. Ardından içerisine 1 su bardağı kadar toz şeker ekleyerek mikserle köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bu aşama çok önemli. İyice çırpmanız gerçekten brownie kurabiyenin çatlaması için çok önemli. Şimdi güzelce çırpalım. Evet, şimdi 1 çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ardından 1 çay bardağı kadar mısır nişastası ekleyerek tekrar çırpacağım. Evet, bu aşamadan sonra mikserimi kaldırıyorum. Evet, şimdi bu şekilde çırptıktan sonra artık yoğurma aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle 2 su bardağı kadar unum var. Unu kontrollü ekliyorum. Ben biraz fazla koymuştum. Şu şekilde biraz ekledim. Ardından 2,5 yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Daha sonra 1 paket vanilya ekledim. 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Ve 1 çay bardağı kadar damla çikolata veya parça çikolata kullanırsanız daha güzel olacaktır. Ve 1 su bardağı kadar iri çekilmiş ceviz kullanıyorum. Şimdi güzelce yoğuralım. Kıvama göre un eklemesi yapacağım. Her un çeşidi farklıdır arkadaşlar. O yüzden unu lütfen kontrollü ekleyin. Evet, gördüğünüz gibi tam 2 su bardağı kadar ekledim arkadaşlar. Ama dediğim gibi un markanıza göre değişiklik gösterebilir. Şimdi bu şekilde güzelce yoğurup böyle ele yapışmayacak kıvama geldikten sonra tepsime dizeceğim. Şu şekilde tepsimi getirdim ve ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Şöyle elimle yuvarlıyorum ve aralıklı bir şekilde tepsime dizeceğim. Şöyle hafif üzerine bastırabilirsiniz. Şimdi hepsini yapalım.
Evet, bu şekilde yaptıktan sonra 3 dakika kadar 150 derecede fırınımızı ısıtıyoruz ve ardından kurabiyelerimi koyacağım. Yaklaşık 15 dakika kadar kontrollü pişireceğiz. Pişirirken çıkarttığınızda yumuşak olabilirler. Hiç önemli değil. Daha sonrasında sertleşecekler. Şimdi fırına yolluyorum. Evet, gördüğünüz gibi brownie kurabiyelerim pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum. Yumuşaklar arkadaşlar, kesinlikle aldanıp biraz daha pişirmeyin, sertleşirler. Fırından çıkartıp tamamen soğumalarını bekleyeceğiz. Evet, şimdi fırından çıkarttıktan sonra dediğim gibi yumuşaklar demiştim. Şöyle bir çay bardağının arkasıyla şu şekilde hafif bastırıyorum arkadaşlar. Daha güzel görünmesi için. Yapmasanız da olur fakat bu şekilde yaptığınızda şahane oluyor. Evet, şimdi tamamen soğumalarını bekleyeceğiz. Daha sonra sizlere iç kısmını göstereceğim. Evet, kurabiyelerim şahane oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi şöyle sunum tepsime diziyorum. Brownie kurabiyelerim hazır. Gördüğünüz gibi ben bu şekilde sunum yaptım. Arkadaşlar çok lezzetli bir tarif. Dıştan böyle çatlak bir görüntüsü var. İç kısmı yumuşacık. Tam brownie kıvamında. Kesinlikle yapmanız gereken bir kurabiye tarifi. İç kısmı şu şekilde gördüğünüz gibi yumuşacık görünüyor zaten ve aşırı lezzetli. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirim kısmını açarsanız çok çok mutlu olurum. Buzlukta da tamamen soğuduktan sonra kapalı bir kabın içerisinde aylarca saklayabilirsiniz. Çıkarttıktan sonra sadece çok az ısıtmanız yeterli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.